Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, JR'ye tıkladık fakat 515 sayıda 446'ya 520. Çok alacağını zannetmiyorum. Bunun için bir ağaca bakmak istedim. Eğer boşsa ağaçta bir dönelim. JR vaktinde ya da birisi gelene kadar en azından birazcık bus bir şeyler kasmış oluruz. Bence iyi olur. Alabilirsek şükür, bir tane alırsak DS'ye atarız. Eğer daha fazla alırsak bence çok daha iyi olur. Bakalım slot nasıl? Evet arkadaşlar, sabah JR'yi maalesef gene kaçırdık. 40 kişi. Bunun kaydını yanılmıyorsam almıştım. Şimdi biraz Stone Golem dönmüştüm şeyden çıkıp gelene kadar JR'den. Arkadaş JR'den çıkıp geldiğinde orası nasıl bir şey oluyor? Nasıl sabahın yani 7'sinde ya bir salın. İki tane Magi Chamber, 2 tane TS kastık, 2 tane de çöp, 10 tane de pot. Hemen bunları bankaya atıyoruz. 2 TS'mizi, 2 tane Magi Chamber'ımızı. Yani 400-500K bir şey, hiç yoktan pot paramızı çıkarttık. Bunlar satılacaklar. Şimdi Draki'nin bildiğiniz üzere diğer iki turu kalmıştı. 0-1 nedir abi? Draki'nin iki turunu da halledelim. O da aradan çıksın. Şöyle bir bankamızı hemen hızlıca bir kontrol ettik. Bir RPR'mi yapayım. Şu satılacakları satalım. Draki'nin iki turundan belki güzel bir şey alırız bugün. Ondan sonra server 2'ye geçip biraz pazar yapacağız. Dışarı çıkacağım, işlerim falan var. Sonra döndüğümde görevlerden devam arkadaşlar. Çünkü iki seferde eksi attık Stone Golem'de, CZ'de. Yani ilginçtir. Çok fazla eksi atıyorum. Bu kaybettiğimiz eksileri de kazanıp artık bir 80 level olmanın vakti geldi bence diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir oyalandık. Açıkçası ben de kasmadım. Daha chat görevleri duruyor. Otura otura sadece işte bu Draki'den gelenlerle kasıyoruz. Ayrıca arkadaşlar DG Pre parasını da biriktirmeye başlayacağım bir yandan. DG Pre paramız da biriksin ki son dakika parayla uğraşmayalım. Şimdilik bu kadar. Büyük ihtimal bu ay arkadaşlar iki parça daha Mithril alırız. 3 parça Mithril, bir DG Pre yapmış oluruz diye düşünüyorum. Biraz daha hararetlenecek kasma işimiz. Draki'ye tıklayayım ben. Klan arayacaktım onun için. Ben de diyorum niye tıklamadım Draki'ye. 9 seconds. Tamam, gelmişim zaten biri. Bir klan bulabilsem güzel olur. Görevler zaten gördüğünüz üzere birer tane kesmişim. İkinci tur içinde yes dedik. 27 saydı. Bakalım parti bulabileceğiz mi? Klan bulabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, geldim baktım ve hala satılmamış DS'miz pazardaydı. Şimdi bir şekilde bir buz parası ayarlamak istiyorum buna. Hatta bugün yani dün Draki'nin bir turunda kaçırdık maalesef. Böyle bir kötü durumda oldu. Şimdi şunları bir atalım. Şuradan 350k şunu alamadık. 300 tanesini alalım. Bir tohum atalım bakalım. Bunları satmaya çalışalım. Ben hızlıca bir bakayım arkadaşlar pazara. Evet arkadaşlar, 259K'dan iki tane Magi Chamber'ı bu kardeşimize sattım.
Aynı şekilde arkadaşlar Transform Scroll'da 3 tanesini bu kardeşimiz en yüksekten alan 109K'dan sattık. 1200 buradan geldi. Şimdi bize bir miktar daha para lazım. Bunu nasıl bulacağız? Bunu düşüneceğim potları satmak. Hemen bir bakacağım potun boyu var mı? Yoksa gidip direkt Drake'ye gireceğim. Ümit ediyorum ki Drake'den bir tane Weapon Breaker falan alırız. Scorpion staff'ımız da var çünkü. Aslında Drake'ye girmek bizim için daha mantıklı gibi. Ben bir bakayım potların boyuna ne kadar arkadaşlar. Evet, potun boyu istediğimiz fiyata yok. Dedim ki spell mi satsam? O da 635K. O zaman şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen Draki turuna bugünkü 3 tur Draki'mizi hızlı bir şekilde girip bitirelim. 3 turunda yapalım. Bakalım kaç tane alacağız. Yani aralıksız çatır çatır. Hatta bugünkü turlarda son bossları da kesmeyi istiyorum arkadaşlar. Son bossları da keseceğim. Bugünkü turlarda arkadaşlar son bosslara kadar kesmeyi düşünüyorum. Bakalım kesebileceğiz mi? Nasıl olacak? Bir görelim. Çünkü bunu 6'ya atmadan önce bunu göndereceğim arkadaşlar. Artı 3'e, sonra bunu artı 6'ya atacağım. 2 bus lazım. 3 de yapmalık lazım falan derken bir 5-6 M para lazım. Şimdi şunları yerine koyalım. Potumuzu da attık. Bunu da attık. 10 tane flash'ımı aldım. Güzel, bunlarımızı aldık. Her şeyimizi aldık arkadaşlar. Artık parayı kasmaya başlıyoruz şimdi. Buradan 67 tane bunu aldık. Drop oranları da inanılmaz düşmüş durumda. Yani tahmin bile edemezsiniz. Zaten 408K buna gitti. Şimdi ben Draki'ye giriyorum. Draki droplarını sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Bakalım droplarımız ne olacak? Zaten 29 saydı. Bu sırada hemen ne yapıyoruz? Beklemiyoruz. Stone Golem'e gidiyoruz. Eğer boş ise Stone Golem'de birazcık çekene kadar farmlıyoruz arkadaşlar. Evet, Stone Golem boş arkadaşlar. Ben hızlıdan Stone Golem'e giriyorum. Draki sonucunda ya da bir bus alırsak sizlere gösteririm. Evet arkadaşlar, birinci turumuzu bitirdik. Apost galiba yok. AOFO benzeyen var ya, o ağaç turu nedir? Ona kadar geldik. Potumuz motumuz bitti. Bir shell, bir tane daha MS aldık. Şimdi shell'imizi hemen bankamıza atıyoruz. Potumuzu falan çekelim. Hiç VB atmadı. Çok ilginç. İnşallah bu tur atar çünkü VB'ye ihtiyacımız var. VB bize lazım arkadaşlar. 100 tane almayacaktık. Kaç tane alacaktık? 2 koy 82. Evet, 792. Neredeyse RPR paramıza kadar verdik. 48 tane potumuzla attık. Gidip hemen RPR'mizi yapalım.
İkinci turumuza girelim. Ümit ediyorum ki bu turda alabileceğiz arkadaşlar. Belki yine sonuna kadar kesmeyi denerim ama zor oluyor ya. Yatıyoruz, kilitliyor falan. Zaten pot falan bitiyor. Mega Chamber falan almak gerek. Onlara da para verirsek zaten <laughs> verdiği 2 kuruş. Yani takdirinize bırakıyorum. Gelen yorumlara göre bundan sizin, yani bu videoyu paylaştığım zamandan sonra gelen yorumlara göre hepsini de kesebilirim. Şimdi RPR'mizi falan yaptık. İlk başta onun RPR'sini unutmuşuz. Sıkıntı değil. Şuradan hemen belki bu tur beklerken Stone Golem'e gene gideceğim. Bakacağım. Stone Golem boşsa belki oradan bir şeyler tırtıklarız yani. Sıralamaya girdik. 44 saydı. Evet. Stone Golem'e ışınlanacak paramız var mı acaba? Yani durum o kadar kötü arkadaşlar. Maalesef, maalesef, maalesef. Allah, etrafımızda 360 derece döndük. Gidiyoruz. Gittik, gittik, gittik. Hop, repair. Tamam. Yani en azından repair'imizi yaptık. Okumuz, bow'umuz, her şeyimiz tamam. Stone Golem'e gidelim. Dönmeye başlayalım arkadaşlar. Yani iki bus lazım bize. İki tane bus'u artık nasıl çıkarırsak. Yani artık farma oturma zamanı geldi. Çünkü DG pre parasını çıkarıp en az iki tane daha 7 mithril yapmamız gerek. Gidiyoruz. Slot boşsa gireyim. Draki sonunda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, maalesef Draki'nin ikinci turunda DJ oldum. Çıktım girdim derken ancak girebildim. Şimdi sadece şu 440 tane potu sell kuracağız arkadaşlar. 7K'dan potları sell kuruyorum. Zaten 3M yapıyor. Daha bankada bir o kadar daha var. Potlar satılsın, devam edelim. Evet arkadaşlar, maalesef bir yarım saat pazarda bekledim fakat potlar satılmamış. Biz de o şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde hemen iki tane monster'ımıza gireceğiz. Belki de bu bir işarettir ve monster'dan drop alırız. Şöyle son olarak neredeydi o? Wolf'ümüzü alalım. Ben bu iki monster'a bir gireyim bakayım bir şey atacak mı? Evet arkadaşlar, 2 MS'ye de girdik. Maalesef bir şey çıkmadı. Demek ki kısmetimiz JR sonrasıymış. Şimdi JR'ye tıklamak için Eslant'a geçiyorum. Tıklayalım. Bakalım JR'den sonra gem alabileceğiz mi? Görüşelim. Evet arkadaşlar, bilmiyorum ama bu son 2-3 gündür çok kötü bir durumdayız. Neden kötü durumdayız diye sorarsanız yaptığımız upgrade'lerin hepsinde maalesef fail oldu. 61K paramız kaldı. Satacak itemimiz kalmadı. Draki'den 2 gündür drop alamıyorum. Çok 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 ilgincime gidiyor o durum. Bayağı bir değişik bir durumdayız. Ondan dolayı şimdi arkadaşlar para da vermemek için Stone Golem farmına gidiyorum. Farmda gördüğünüz üzere normal potlardan aldım. Bunlardan kullanacağım. Stone Golem'den kasabildiğimi kasmak istiyorum. Özellikle bus almak istiyorum. Bu arada peri ayarını da Stone Golem'de arkadaşlar 25K'ya çekeceğim. 25, 1, 2, 3.
Giden pot, gelen pot. Bakalım durum nasıl olacak. Gittikten sonra RPR yapacağım. Oku moku ikincide tamamlayacağım. Bugün saat şu an benim burada 11. Bir en az 2-3 saat, yani gece şeye kadar, BDW'ye kadar, saat 1'e kadar. Sizin orada saat 2 oluyor. Bizim burada saat 1. Stone Golem farmlayacağım. Bakalım ne gelecek, ne gidecek bize. Şurayı da düzeltelim de eksiğe atmayalım. Evet, düzelttik, kilitledik de sağ tıkımıza da aldık. Bakalım arkadaşlar, şu an yani sayaç da açacağım hatta slot boş ise direkt. Farm bitene kadar sayaç diyorum bakın, kronometre. Evet. Kronometreyi slota gittiğimde başlatacağım arkadaşlar. Farm yapmayı bıraktığım saate kadar devam edeceğim. Durum ne olacak hep birlikte görelim. Her şeyimiz DG flash'ımız %100'de. Kapatalım şurayı. Bugün çıkmadan CZ'ye gidip artık her gün bu görevleri de yapacağım. Çünkü normal satın alıyoruz ama aynı zamanda arkadaşlar şey de yapmamız gerek. Sanırım burada geniyeli bir arkadaşımız var. İlerideki slota bakalım. Güzel, güzel kesiyor. İlerideki slot umarım boştur. Değilse hemen bir kamp 1'e geçeceğiz. Slot gözükmüyor gibi. Boş mu, dolu mu? Slot yok piyasada. Büyük ihtimal dolu olduğu içindir. Evet, bir arkadaşımız var. Tamam arkadaşlar, ben geçeyim slota. Size bu videoyu fazla da uzatmayayım. Bölümü de bu şekilde sonlandırırız. Bir sonraki, yani bu farmın sonucuna bakıp ondan sonra sonlandırırız. Bir sonraki bölümde de güzel, daha güzel bir durumda devam ederiz. Şansımız değişir. Şimdi ben gidiyorum. Size farmın sonunda tekrardan sesleneceğim. B'ye girdim. Çok heyecanlı bir BDW geçiyor. Ben uzun süredir böyle güzel BDW görmedim. Potum bitti, hemen bankadan potumuzu da aldık. Yani bildiğiniz çok böyle aksiyon dolu bir tüh çekti çekti çekti. BDW oluyor. Bir onlar bir biz, bir onlar bir biz. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Şuradan Wolf'umuzu da basalım. Çok girmeye tırsıyorum. Çünkü girersem biterim. Bizim mageler arkadan vuruyor falan. Abi şu Warrior'a girmek istiyorum çok fazla ama orası çok kaynıyor be abi. Çok kalabalık. Şöyle bir arkadan bir yılan yapıp şuradan bir mage'ye şöyle bir tekleyemez miyiz? Tekledim vallahi tekledim. Vallahi çıktım ama çıktım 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 çıktım. Minor da bas, minor da bas, minor da bas, minor da bas. Hop, güzel çıktım. Çok güzel çıktık. 192, 224. Ama oraya gireceğim ya. Yok, şu an gittim, şu an gittim. Priest'in teki yok.
Ops, çok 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 öldük. Çok kötü oldu bu. Güzel gidiyordu. Kötü oldu. Abi bir yere toplasanız da Priest'e odaklansak. Şuraya bir sil, bir de artı ağacı, artı ağacı. Bu arada atağımız 2500. Hı. Kilyu'yu öldürmemiz gerek. Neyse arkadaşlar, ben videoyu fazla uzatmayayım. Kazanırsak gösteririm.